İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Daha önceki videolarımızda ne yaptık? Hedef belirledik, hedefleri konuştuk. Bugün de bu hedeflerle ilgili teknik bazı detaylar var. Onları da size anlatmak istiyorum. Gene kaldığımız yerden inanç kalıplarımızla gene devam edeceğiz. Araya onları da serpiştirerek güzel bir çalışma yapmış olacağız. Umarım bu eğitimden şu ana kadar memnun kalmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, hedef belirlerken ne yapıyoruz? Birçok taleplerde bulunuyoruz. İşte yeni bir iş kuracağım, işte yeni bir işe gireceğim, işte yurt dışına gideceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Şimdi bunları e, hedeflerken, listelerken ve yazarken şuna çok dikkat etmek lazım. Çok basit bir örnekle başlayayım. Tiyatroya gidecekseniz, cuma akşamı tiyatroya gideceğim. Tamam. Tiyatroya, tiyatroya gideceksin, biletini aldın mı? Aa, almadım. Şimdi tiyatro bileti almazsanız tiyatroya gitme şansınız yüzde elli düşebilir. Niye biliyor musunuz? O gün son gün gittiniz, ben o gün bulurum. Cuma günü bilet bulurum ben kendime. Gittiniz, biletler bitmiş, tükenmiş. Değil mi? Tükendiğinde ne oluyor? O tiyatroya gidemiyorsunuz. O e, şeyi, oyunu seyredemiyorsunuz. Hayat da öyle. Hedefleri belirlerken de öyle. Bir şeyler yapacağınız zaman ben işte e, turist rehberi olacağım. Tamam, turist rehberi olacaksın. Okey, çok güzel. Tarih biliyor musun? Turist rehberi olacaksın. Tarih üzerine mi yapacaksın bu rehberliği? Yoksa gezi rehberi mi olacaksın? E, şimdi tarih rehberi olacaksan e, otomatikman ne oluyor? Tarihi bilmen gerekiyor, değil mi? Çünkü tarihi bilmiyoruz. Yabancı dil de bilmiyoruz. O zaman nasıl tarih, yabancılara nasıl tarih rehberliği yapacağız? Ya da tur rehberliği yapacağız. Ama gene yabancılar var. Yabancı dil bilmiyoruz. E, işimizi, işimizle ilgili o en detaylı bilgileri bilmiyoruz. O zaman bu işi yapmak kolay değil. Şimdi burada size anlatmak istediğim olay kısaca şu aslında. Hayalleri kurduk, her şeyi oturttuk, listeledik, tek tek yazdık, ettik. Araba aldım, ehliyetim yok. O zaman o arabayı nasıl kullanacağım? Değil mi? Mimar olmak istiyorum. İşte mimarlık ofisi açtım ama diplomam yok. Mimar değilim. Bir bilgim yok.
Size ait olan, e, nasıl diyeyim, size ait olanları yapmanız lazım. Burada iki aşama var. İşte nedir? Evren diyor ki sen sana ait olanları yapmak zorundasın, kalan bana ait. Tamam, ben bana ait olan görevlerimi yaptım mı? Bir görev gibi düşünün. Bir liste yaptık, değil mi? Bir hayal e, listesi yaptık ya da bir hayal panosu oluşturduk. Bugün pano üzerinden gidelim, daha iyi olur, değil mi? Bir pano yaptık. İşte örnek veriyorum. Şöyle bir elimde şöyle bir şey var. İşte buralara resimler yapıştıracağım tek tek. Nedir? İlk resim ne yapıştırmak istiyorum? Ben Volvo severim. İşte panonun e, şuradan da gösterebiliriz. Şuraya bir e, Volvo arabanın resmini koydum. İkincisi ne? İkincisi işte sekiz kilo vermek istiyorum. Tamam mı? Buraya bir fit, hani hayal ettiğim o ideal kilo kaçsa o kiloda olan bir e, kadının resmini koyuyorum. Fit böyle gayet güzel. İşte nedir? Yurt dışına çıkmak istiyorum, değil mi? Seyahat etmek istiyorum. Hangi ülkelere gitmek istiyorum? Örnek vereyim. Almanya'ya gitmek istiyorum. İşte Almanya'da nereye gideceksin? O şehirleri koyuyorsun. İşte Avusturya'ya gitmek istiyorsun. Viyana'nın resmini koyuyorsun. Burada arzu ettiğiniz her şeyin resimlerini koyabilirsiniz. Bu sizin hayal panonuz olur. O hayal panosunun amacı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Senin bir hedefin var diyor hayal panosu. Bak buraya koymuşsun. Kitap yazmak, bir kitap resmi, işte bir yazarın imzalarken, kitabını imzalarken ki resmi. Hayaline kitabını yazacak. Kitabını yazdıktan sonra tabii ki imza günü olacak. En güzel gün. Burada hayal panonuz size sürekli şunu hatırlatıyor. Senin hayallerin var, senin hayallerin var. Bakın ilk sırada ne var? Senin hayallerin var diyor. Hayallerini gerçekleştirmek için ihtiyacın olan şey motivasyon, inanmak, inanç. Şimdi ben kendime inanmazsam, hayallerimi yazdım, okey yazıya döktüm, bir de hayal panosu yaptım ama eyleme geçmiyorum, eylem yok. Hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi eylem yoksa hayat yok demiştik değil mi? Bizi bir şeyin tetiklemesi gerekiyor. Hayal panosu ya da hayal listemiz bizim tetikleyicimiz. İşte panoya koyduğumuzun dışında bir şey de gerçekleşebilir. Panoya koymayı unuttuk ama bir anda karşımıza çıktı. Aklıma hemen hayal panom geldi. İşte aa, panoya bunu da koyabilirim dedim. Panoya koymayı unuttum ama o panoyu gördükçe aklıma işte yapmak istediğim, yeni keşfettiğim şeyler çıkıyor. İşte resim yapmak. Ne yapıyorum? Tuval alıyorum, boyalar alıyorum, onu alıyorum. Ee, bir sürü şey yapıyorum. Bir anda bir bakıyorum. Listeye koymadığım halde en son karşıma çıkan hobiyi, o zevkle yapacağım işi yaparken buluyorum.
Ne yapıyorum? Ders alıyorum. Çünkü ben hiç resim yapmadım, yağlı boya hiç yapmadım, tuval nasıl kullanılır, boyalar nasıl karıştırılır hiçbirini bilmiyorum. Ne yapıyorum? Hemen bir kursa yazılıyorum. Ne yaptım? Hayalimin peşinden gittim. Arkasında durdum. Yani isteklerinizin, hayallerinizin arkasında durmanız bir kere çok önemli. Arkasında duruyorsunuz, kendinize inanıyorsunuz, kendi gücünüze inanıyorsunuz, her şeyin farkındasınız. Şimdi farkındasınız derken burada farkındalıkla da ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi farkındalık yolculuğunda e, bu bir yolculuk. Bu yolculuğa girdiğimizde, bu yolculuğa çıktığımızda derinlere, yani bilinçaltımızın derinliklerine de inmemiz lazım. Oralarda bir yerlerde değişmeyen olayla ilgili bizim e, bilinçli zihnimizde işte farkında olmadığımız bir, bir sürü şey var. Kırılması gereken bir sürü nokta var. Farkındalığım artacak. Evet, bir şeyi başardım. İlk eyleme geçtim. Evet, farkındalığımı değiştirmedim. Kendimi buldum ama ne istediğimi biliyorum. Ne yapmak istediğimi biliyorum. Birçok şeyin de fazlasıyla farkındayım aslında. Değil mi? Farkına vardım. Bir, bir, bir sürü şey keşfettim kendimde. Tabii burada keşif çok önemli arkadaşlar. Yani bizler genelde hep bir güçlü maskesi takıyoruz. İşte çok güçlüyüm ben, işte bana hiçbir şey olmaz, ben her şeyi hallederim. Ee, bu inanç kalıplarında sürekli derinlere itiyoruz. Sürekli derinlere itiyoruz. Evet, güçlü olmak çok güzel. Farkındalık çok önemli. Ama bu hayat yolunda ilerlerken her şeyi bir şekilde detaylı bir şekilde ele almak lazım. Şöyle düşün. Bir masanın tozunu alıyorsunuz değil mi? Masanın yarısının tozunu alıyor muyuz? Almıyoruz. Ne yapıyoruz? Komple üstünün tozunu alıyoruz. Ha burada tozları alırken masadaki objelerin de tozunu alıyoruz. Değil mi? Bu bizim için önemli mi? Evet önemli. Niye önemli? Çünkü komple bir iş yapıyorsun. Burada beyinde de yani e, bilinçaltımızda da iyi temizlik yapmamız gerekiyor. Onun derinliklerine tamamen inmemiz gerekiyor. Dipte neler var, e, neleri değiştirmek mümkün. Bunların her birini kendi içimizde keşfediyoruz. Ne yapıyoruz? Bütün bunları tetikleyen, işte bizim hayatımızda engeller oluşturan birçok şeyi yakalıyoruz. Farkındalığı, e, farkındalığı keşfettiğimizde biz buna ne diyoruz? Farkındalık anı.
Burada önemli olan diğer nokta ne? Farkındalığın buna karşı açık olmak, farkındalığa karşı açık olmak önemli. Değişimin ilk adımı bu. Olmazsa olmazımız genelde budur arkadaşlar. Evet, mesela bir ilişkiyi sürdüremiyorsak, yani örnek vermek istiyorum. İlişkiyi sürdüremiyoruz, olaylar hep arka arkaya geliyor, karşımıza hep aynı tipte insanlar çıkıyor, aynı tipte olaylar çıkıyor. İşte e, resme gitmek istiyorum, ne bileyim kitap yazmak istiyorum, fit olmak istiyorum ama sürekli hep niyetleniyorum ama devamı gelmiyor. Niyetleniyorum ama devamı gelmiyor.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Bu bilinç altında yatan o temel konular o kadar ziftilenmiş ki onların gerçekten böyle minik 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 temizlenmesi lazım. Peki bunu temizlerken ne yapmak gerekiyor? Biliyorsunuz inanç kalıplarımız çocukluğumuzdan kalma şeyler. Bunları anne babalarımızdan aldığımız şeyler. Yani biz anne babamızı modelliyoruz ya, bundan e, hani kaçamadığımız gibi birçok noktada bir şeyleri yaparken de o işten kaçmaya başlıyoruz. İşte eyleme geçmemek. Eyleme geçmemek de en büyük kaçışlardan bir tanesi arkadaşlar. Değil mi? Peki bunu öğrenmek için kendimize ne yapmamız gerekiyor? Dürüstçe bazı sorular sormamız gerekiyor. Dürüstçe bazı sorular sormamız gerekiyor. Şimdi o sorulara geçmeden önce bir hayal panosu yaptık biliyorsunuz. Hayal panosunun amacı neydi? Bize hayallerimizin olduğunu hatırlatmak, yaşama sevincimizin olduğunu hatırlatmak. Aslında yaşam yakıtımızı bize hatırlatıyor. Ne diyor? Hayattasın, hayallerim var, işte bunlara kavuşacaksın. Bunlar için yapman gereken bir sürü aşamalar var. Ama burada en önemli nokta ne diyor? Sen evet bu hedeflere gideceksin, eyleme geçeceksin. İşte bunun için yapman gereken kendine dürüst olmak. Peki bu dürüstlük nasıl olacak? Hangi maddelerden geçiyor? Ne diyoruz? Hayatımızda var olmasını istediğimiz şeyleri gerçekten ne kadar istiyoruz acaba? İçimiz dışımız bir mi? Bir ona bakalım. Yani içim dışım bir diyoruz ya. Gerçekten için dışın bir mi arkadaş ya? Kendimize karşı yeterince dürüst davranıp davranmadığımıza odaklanmalıyız burada. Gerçekten kendine karşı dürüst müsün arkadaş? Ne kadar dürüst? Söyle bana.
Peki bir ilişkiyi sürdürmek bizi neden endişelendiriyor? Neden bu kadar endişelisin? Hadi anlat. Neden bu kadar endişelisin? Karşılığında nelerden vazgeçmek, geç, e, karşılığında nelerden vazgeçmek zorunda kalıyorsun? Yani demek ki karşılığında bir şeylerden vazgeçmek zorunda olduğunu hissediyorsun. Aslında e, hiçbir şeyden vazgeçmek gerekmiyor arkadaşlar. Vazgeçiş gene sizin iradenizde, sizin isteğinizde gerçekleşiyor. Yani vazgeçmek diye bir şey yok ki. Sen istiyorsun, sen vazgeçiyorsun. Peki ilişkiyi sürdürdüğümüzde acı ve hayal kırıklığı korkusu mu yaşıyoruz acaba? Ya da bir ilişki olmayabilir, başka bir şey olabilir. Onu arzu ettiğimizde ya olsun istediğimizde bahaneleri niye bu kadar çok üretiyoruz? Layık mı görmüyoruz kendimizi acaba? Terk edilmek korkusu ile terk etmeyi mi seçiyoruz? Bir korkumuz var. Bakın korku eylemi de getiriyor beraberinde. Terk edilme korkum var ama terk eden ben. Ne oluyor? E sen terk edilmekten korkarken ne yapıyorsun? Birini terk ediyorsun. İşte ben resim yapamam derken işte bir e, resim yapamamışsındır. Arkadaşını ya da çocuğuna diyorsun ki sen bunu başaramazsın diyorsun. Senin başaramama korkunu bir başkasında başaramamışsın diye uğraşma çabası haline dönüşüyor, değil mi? Özgürlüğümüzün kısıtlanacağından mı korkuyoruz acaba bir ilişkide? Hani yoksa e, ilişki içerisinde aldatılmaktan mı korkuyoruz? Ne dedik? Terk edilmekten korkuyorsak terk eden biz olabiliyoruz. İşte aldatılmaktan korkuyorsak aman beni aldatmasın vesaire. Ha bir de şu var. Aldatmaktan korktuğumuzda aldatan da olabiliyoruz. Bunlar da önemli. Yani burada neyi nasıl yaptığımız çok önemli. Ancak neyi neden yaptığımızı bilirsek ve bununla yüzleşip korkuya rağmen kabul edersek sağlıklı ve kalıcı yeni davranış kalıpları edinebiliriz. Bunları sık sık tekrarlayıp e, kalıplaşmasını, otomatikleşmesini sağlamamız lazım ama yeni kalıpları. Terk edilme korkum var. Hayır, böyle bir korkum yok artık. Bir ilişki, bir ilişkiye başlıyorum. Nereye kadar gitmesi gerekiyorsa oraya kadar gidecek. Biliyorum. Yani ilişkiye başladığımda hemen bir gelecek senaryosu hazırlamıyorum. Bakın zihnimiz bize sürekli oyun oynar. Sürekli bir senaryo yazar. Ya da başkası adına düşünürüz. Beni aramadı, beni sevmiyor kesinlikle. İşte şunu istedim yapmadı, kesinlikle istemiyor. İşte beni aramadı, herhalde beni terk edecek. Bakın kendi kendimize yaptığımız vesveseler bunlar. Buna ihtiyaç var mı? Yok. Ama o kadar otomatikleşmiş ve alışmışız ki ve etrafımızda da bunları görüyoruz. Karşı taraf daha bir şey yapmadan kesin onu yapacak, kesin bunu yapacak, kesin beni bırakacak.
İşte iş başvurusu yaptım, beni aramadılar, başkasını aldılar kesin. Ya iş başvurusu yaptıysan ve aradan biraz zaman geçtiyse ara, kendini hatırlat. De ki ya merhabalar, al devlet telefonu. Merhabalar, ben üç hafta önce ya da iki hafta önce ya da bir ay önce size müracaat etmiştim. Acaba akıbetini öğrenmem mümkün mü? Ne yaptım? Kendi kendime senaryo kurdum. Yeni birini almışlardır, işte beni istemiyorlar. Karşıdan gelen cevap şu. Henüz mali açıdan da finansal açıdan da işte o departmana alacağımız elemanın bütçesini vesairesini ayarlayamadık. İşte bu biliyorsunuz bir plan programında bir şey. Bunu planladık ama henüz bunu tam oturtmadık. Biraz bekliyoruz ama kesinlikle bir ay içerisinde sonucu size bildireceğiz. Ne oldu? Üç haftaydı, bir ay daha ekledik, iki ay değil mi? Sonunda telefon çalıyor. Ah, Allah Allah, bu kim falan. Açıyorsunuz telefonu. Alo efendim. Aa, gerçekten mi? Harika. Ne oldu? Kendi kendinize oluşturduğunuz o senaryo bir oyun yani, bir oyun bu. Sizin duygularınızı etkiledi, her şeyinizi etkiledi. Güveniniz alt üst oldu, her şeyi etkiledi ve gelecekte yapacaklarınızı da riske etti. Daha doğrusu her şeyiniz riske girdi. Zaten bilinç altında e, ki o inanç kalıplarını sizi zorluyordu. Kendi kendinize senaryolar yazdınız, başkasının adına da düşündünüz. İş hayatıyla ilgili, işte e, sevgilinizle ilgili kendi kendinize bir senaryo oluşturdunuz. Kaosu yarattınız. Ne oldu? Tersi mi çıktı? Tersi çıktı. Tersi çıkmayabilir. Siz öyle bir şey e, bumerang gibi o bumerangı fırlattığınızda size Tonis'ten aynı şekilde geri de dönebilir. Onun için zihninizle oyun oynamayın arkadaşlar. Yani zihin çok önemli bir şey. Zihninizde sürekli senaryo yazarsanız, sürekli e, negatif anlamda senaryolar yazarsanız bu sizi çok etkiler. Hayatınızı zindan eder. Eyleme geçmenizi engeller, hayal kurmanızı engeller, yataktan kalkmanızı bile engeller. Bu çok önemli. Peki burada ne yapacağız? Burada ne dedik? İnanç kalıplarımız üzerinde çalışacağız. Değişim süresinde alışa geldiğimiz düşünceler, çarpıtılmış inançlar, anne baba modelinden biraz kalıp bastırılmış öfkeler, suçluluk duygusu, ifade edilememiş korkular, her biri bu süreçte bir şekilde bizi tetikliyor ve ortaya çıkıyor. Peki bunlardan kurtulduğumuzda ne olacak? Özgürleşmiş olacağız. Dirençlerimizle yüzleştiğimizde ne olacak? Göremediğimiz birçok noktayı, değil mi, ortaya koymuş olacağız. Daha doğrusu beni tanımaya başlayacağız. Ben kimdim? Değil mi? Ben Alde'yim. Ben beni tanımaya başlıyorum. Güzel bir şey, çok güzel. Birçok şeye objektif bakmayı öğreneceğiz. İşte şarj olacağız, objektif bakabileceğiz, daha iyi analiz edebileceğiz. Ama her biri bizim bu inanç kalıplarımızla alakalı.
Nedir? Bu bilinçaltımızda edindiğimiz kalıplarda terk edilmek, aldatılmak, kabul görmemek, suçlanmak, muhtaç kalmak, hastalanmak, parasız kalmak, terk edilmek, işsiz kalmak, evsiz kalmak. Ben hiçbir şey yapamam, ben başarısızım. İşte bu tür kelimeler. Ha bazen şunu diyoruz, ay ne kadar aptalım, ne kadar kötüyüm. Bunların her biri tek tek inanç kalıplarınız değiştiğinde bunların her biri değişecektir arkadaşlar. Önemli olan bunların değişmesi zaten, değil mi? Duygularımız ve düşüncelerimiz yaşamımızı nasıl etkiliyor? Biraz da bunu irdeleyelim. Ne dersiniz? Bu da ayrı, ayrıyeten çok güzel bir konu. Bunu da irdelemekte bence yarar var.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Hayatımızın e, patronu duygularımızdır. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesidir. İnsan olmamızın yegane özelliği duygularımızın var olması arkadaşlar. Ne oluyor? Bazen duygularımız bizi sonsuz bir mutluluk ve sevinçle kendimizden geçirebilir. Bazen de büyük bir korku yaşatarak strese ve depresyona bizi sokabilir. Bildiğimiz gibi evrende iki büyük enerji mevcuttur. Sevgi ve korku enerjisi. Bu iki büyük enerji dahilinde yaşarız tüm duygularımızı. Peki bu iki enerji üzerinden mi yaşıyoruz tüm duyguları? Evet, bunun üzerinden yaşıyoruz. Peki İkisi üzerinden yaşıyorsak hangisi daha baskın? Daha önce ne demiştim? Negatif düşündüğünüzde o negatif düşünce gücü bin watt gücünde. Pozitif düşündüğümüzde yüz watt, iki yüz watt. Yani. Ama içinizdeki çocuk yaşıyorsa o bir sekiz yüz watt'a kadar rahat çıkıyor. Ne oluyor? Biz sürekli negatif tarafta bakıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir noktada ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hayatı hangi taraftan seyrediyorsunuz? Negatif taraftan mı, pozitif taraftan mı? Hangi cama bakıyorsun? Karanlık cama mı, aydınlık cama mı? Mesela ben karakter olarak herhangi bir olayda hiçbir zaman negatifi düşünmem. Ay yola çıkacağım işte, ay ya kaza yapar. Ben onu düşünmem. Ben ne düşünüyorsam, ay seyahate çıkıyorum, yaşasın, valizi de hazırladım. Her şey hazır. Ben böyle düşünüyorum. Ben olaya pozitifinden bakıyorum. İşte kötü düşün de iyi olduğunda sevinirsin. Bakın bu da bir kalıp. İşte ne diyoruz? Damlaya damlaya göl olur.
Tamam, damlaya damlaya göl olur, doğru. Ama düşünceler de öyle, negatif düşünce de öyle. Damlıyor, damlıyor, damlıyor. Ne yazık ki göl olmuyor arkadaşlar. Bu koskocaman bir bataklık oluyor. Peki sevgi enerjisi bize neleri sağlayacak? Sevgi enerjisine bağlı gelişen duygularımız bize mutluluk, sevinç, neşe, zevk bunları verirken korku enerjisi ne verecek bize? Acı, hüzün, hüsran, hayal kırıklığı, öfke, kızgınlık bunları yaşatacak. Duygularımız aslında düşüncelerimizin birer uzantısı arkadaşlar. Çok korktuk, çok üzüldük değil mi? Ne dedik? Öfkelendiğimizde şuralarımızı vuruyoruz ve rahatlıyoruz. Çok gerildiğimizde ve korktuğumuzda da aynı şeyi yapabiliriz. Hatta yeni bir şey daha size göstermek istiyorum. Biraz geriye gideyim. Bu da lütfen sizin bilgi portföyünüzde bulunsun. Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok gerildiniz, korktunuz, sakinleşmeye ihtiyacınız var. Hemen başlayın. Bunu yaparken burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Ne yaptık? Set olarak sağ, soldan başladık, sağda bitirdik. Sağdan başladık, solda bitirdik. Burundan aldık, ağızdan verdik. Rahatladık mı? Kesinlikle rahatladık. Amacımız ne? Rahatlamak. Amacımız ne? Ee, bakış açımızı birçok noktada değiştirmek. Düşünceler, mesaj göndericiler denilen beyin kimyasalları aracılığıyla çalışırlar arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Peki biraz şu hani beyni biraz inceleyelim değil mi? Biraz psikolojiye biraz girmekte yarar var diye düşünüyorum. Evet, umarım sıkılmıyorsunuzdur değil mi? Beyin dokusunda bunların en azından otuz türü olduğu saptanmış. İnsanın içinde bulunduğu ruh durumuna göre bu mesaj göndericilerinin birbirine göre oranları değişiyormuş arkadaşlar. Düşünceler bilincimizin denetimi altında olduğuna göre istediğimiz düşünceyi bilinçli olarak seçebiliyoruz. Aa, şurada bir tane yakaladım. Bak, o, bak bu seyahat. İyi. O, ama bu var ya çocuk gibi şen olma hali. Yakaladım onu orada. Peki, e, düşünceler bilincimizin denetimi altında olduğuna göre istediğimiz düşünceyi bilinçli olarak seçebiliyor isek, düşüncelerimizi kontrol edebiliyor isek, e, o zaman beyin düşünmek, beyin kimyasını çalıştırmak demektir arkadaşlar. Düşünüyoruz, beyin kimyam çalışmaya başlıyor. Kimya beynin farklı yerlerindeki hormonların salgılanmasını etkiler. Örneğin hipotalamus ve hipofiz, sonra da bu hormonlar vücuttaki organlara tak tak mesaj gönderiyor. Diyor ki ha alo ben geldim hadi bakalım. Hayatımızdaki bir olay hakkında eğer olumsuz duygulara sahipsek o olaylar hakkında mutlaka olumsuz düşüncelerimiz de vardır arkadaşlar.
Yani olumsuz duyguya sahipsek bu olumsuz düşüncemiz var demektir. Çünkü düşünce önce geliyor. Düşüncen olumsuzsa duygun da otomatikman olumsuz oluyor. Örneğin ilişkiniz ve evliliğiniz ile ilgili içimiz, içinizde sebebini bilmediğiniz bir endişe ve huzursuzluk var. Ama bunun ardında mantıklı bir sebep yok. Mantıklı sebep yok. Yoksa mutlaka farkında olmadan ilişkiniz veya evliliğiniz ile ilgili bir şeylerin kötü gitmesi gerektiğine dair düşünceleriniz var olabilir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. İçimde bir his var ama bunun hiçbir sebebi yok. Hiçbir alt zemini yok. Yani altı sağlam değil, temeli yok. Ama ben ısrarla böyle düşünüyorum. Hatta böyle olmasını da ister hale geliyor. Bakın burada ne dedik demin? Senaryo yazmamaya çalışın. O senaryolar sizler için çok risk, büyük bir risk. O senaryolar hayatınızı zindan eder. Ne yapıyoruz? Alt zemini doğru değilse, do- dolu değilse, düşüncemiz doğru değilse, ispatı yoksa, elle tutulur herhangi bir şey yoksa, bazen de bizim kontrolümüzde olmayan bir sürü şey olabilir. Şimdi altı dolu değil, doğru da değil ama biz kafada senaryoyu kurduk. Kesinlikle öyle. Bazı insanlar bunun aksi çıktığında üzülebiliyor arkadaşlar. Ne kadar ilginç değil mi? O kadar negatiften besleniyor ki her şeye negatif baktığı için. İşte diyor ki arkadaş bak ne güzel olmadı. Ya evet olmadı. Neden olmadığını anlamadım diyor. Ya olumsuz bir şeyin neden olmadığını anlamak biraz, e, biraz tuhaf oluyor değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz? Duygunuz, her şey negatif olacak bir duygusu var. Her şeyden ürküyorsunuz ama düşünceleriniz zaten negatif. Duygu otomatikman negatif. Eylem ve davranışınıza da yansıyor. Ne oluyor? Her şey negatif. O toz pembe hayat sizin için sürekli puslu, yağmurlu, gök gürültülü, fırtınalı bir hayata dönüşüyor. Peki. Ancak önemli bir ayrıntı şu ki düşüncelerimiz analitik zihnimize ulaşana kadar çoğunlukla bilinçaltımızda şekilleniyor arkadaşlar. Yani düşüncelerimizin asıl ana kaynağı bilinçaltımızda bulunan inanç kalıplarımızdır. İşin zor kısmı şu ki inanç kalıplarımız da her zaman mantıklı bir sebebe dayanmak zorunda değildir. Çocukluk dönemimizde yani sıfır ile beş yaş arası dönemde henüz mantığımız oluşmamışken bilinçaltımıza ebeveynlerimiz tarafından kodlanmışlardır. Bazı inanç kalıplarımızda sürekli tekrar edip duran olumsuz olayların sonucunda biz farkında olmadan oluşmuşlardır. Farkında olmuyoruz.
Sevgi enerjisinin bulunduğu yerde korku enerjisi barınamaz. Temel olarak dünyaya sevgi enerjisi ile geliyoruz. Ancak korkuyla tanışıyoruz. Egomuz bir korumak için, ego bizi korumak zorunda ya, korumak için değişik inanç kalıpları oluşturuyor. Evet, egonun bir diğer görevi de aslında bizi korumak. Peki koruyabilmek için ne yapıyor? Biraz korkuya ihtiyacı var. Korkunun azı, azı olmalı arkadaşlar ama korku çok büyük korkular olmamalı. Çok büyük korkular olursa bu bize sıkıntı getirir. Ne olacak? Birazcık korku hayatımıza hem şekil verecek hem de bizi koruyacak. Egomuz bizleri korumak için korku enerjisini daha çok kullanıyor ve maalesef doğduğumuzdaki ilk saf halimiz olan sevgi enerjisinden an be an uzaklaştırıyor.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.